Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İçinizden birine ölüm gelmeden ve "Ey Rabbim, keşke ömrümü yakın bir süreye kadar uzatsaydın da sadaka verseydim ve iyi kimseler arasında olsaydım" demeden önce size verdiğimiz rızıktan bağışlayın. Allah eceli geldiğinde hiç kimseyi ertelemez. Allah yaptıklarınızdan çok iyi haberdar olandır.
Merhabalar sevgili Muşlu hemşerilerim. Ben Doktor Orhan Sami Gültekin, bin dokuz yüz elli yedi Muş doğumluyum. Muş Vakfı'nın kurucuları, değerli Onursal Başkanımız Zihni Kasım Bey, Muş Vakfı'nın başkanlığını teklif etti. Kıramadım, memnuniyetle dedim ve sekiz yıldır da Muş Vakfı Başkanlığı yapmaktayım. Ve Muş'a Ramazan ayında fakir insanlara yardım kampanyaları düzenledik. Efendim, gıda kolileri ayarladık. İyi günler inşallah yakın olarak düşünmekteyim. Çok teşekkür ederim.